Burası neresi? Bu kim? Benim pantolon nerede ya?
İlginç ama bu sefer üstünde.
Hassas bir durum sanki. Güzel. Sakin oluyoruz. Sakiniz değil mi? Hadi şey yapalım. Sen numarasını ver de doktorunu arayalım biz. Hah. Güzel. Başarılı bir çalışma. Soğuk mu mu o?
Gerçek kimlik bu.
Ee, inanıyorum sana. Doğrudur.
Vallahi gerçek. Adım da Ezgi.
Tabii, tabii. Ee, Ezgi, ben ben ne dedim ki?
Şimdi bana inanmadığına pişman olacaksın.
Öyle pişman olacaksın falan yok ha. Şş, ne arıyorsan orada.
Çınar abi de olacaktı bir tane, zorla aldırtmıştım.
Zorla mı aldırtmıştın? Silah falan mı yoksa? Bak şeytan doldurur ha sakın.
Ne silahı be? Dergi.
Sen, sen gerçekten doktorsun.
Hı hı. Evet, ayrıca Defne'nin ev arkadaşı. Ablam da onun yengesi olur. O yüzden ikide bir karşılaştık işte seninle. Ya sana kendimi tacizci olarak gösterdiğim için çok pardon ama hepsi senin yüzünden. Senin yüzünden olduğu için de hiç yani öyle gerek yok yani polisti, savcıydı, mahkeme bunlar yani hiç...
Şimdi hatırladım. İşte ondan modelsin modelsin deyip duruyorum ben sana. Bir dergide kapağında görmüştüm diyorum. Bu dergi işte o. Yalnız çok da güzel çıkmışsın ha.
Allah'ım, Allah'ım inanamıyorum ya. Adam yine zamparalığa bağladı. <laughs> Ya inanamıyorum ya, inanamıyorum.
Sen şimdi burada beni bekle. Ben bir yüzümü falan yıkayayım. Sonra gelip senin ifadeni alırım doktorcuğum.
Evet. Anlat bakalım. Neden bana tacizci sapık gibi davrandın?
E çünkü kaçan kovalanır.
Yani?
E kovalanan da kaçar.
Ezgi, ben senin aristo mantığını seveyim. Çok mu düşündün bunu?
Yo, aslında birden aklıma geldi. Ama hep senin yüzünden. Yani ilk karşılaştığımızda hemen asıldın. E kaçsam kovalayacaktın. Ben de dedim ki kovalayayım kaçar. Hı? Yalan mı? Kovalamayacak mıydın?
Kovalayacaktım. Ee, ne değişti? Yine kovalayacağım.
Nasıl yani?
Vallahi mantık senin mantığın. Kaç kovalayayım ya da kaçayım kovala.
<laughs> Ben de kovalayacağım seni be.
İyi. Kaç o zaman?
Öf!
Abi dostum selam.
Oo Aras, ayıldın mı?
Ben de çıkmadan sana bir teşekkür edeyim istiyordum. Ya Defne'ye de teşekkür edersin benim adıma değil mi? O gün çok ayıpmaya çalıştı beni şimdi de. Ayıpılmaz ya. Hayal meyal.
Ya adamın kaşı gözü hiç durmuyor ya. Eli çınarda, gözü oynaşta. Pis para ne olacak?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.